Şu benim somunların akçelerini alıver.
Bereket versin.
Bereketini gör.
Beyim, burada fazla akçe var. Bu sekiz somun akçesi, oysa sen dört somun aldın.
İyi ya, askıya benden dört somun koyuver.
Allah hayrını kabul etsin beyim.
Askıda ekmek, anlatmakla bitmeyecek Osmanlı'nın güzel adetlerinden bir tanesidir. Bir fırından ekmek alan kimse, iki ekmek parası verip bir ekmek alırdı. Diğerini ise bir ihtiyaç sahibine ulaşsın diye askıya koydururdu. Bunu gören ihtiyaç sahibi de gelip askıdaki ekmekle karnını doyururdu.
Buyur bacım, somun mu istedin?
Şey...
Buyurun.
Dördü bana fazla beyim. İkisi bana kafi. Var ikisini de başkasına ver.
İhtiyaç sahibi kimse de içeri girer, ihtiyacı kadar olan ekmeği alır, ihtiyacından fazlasını aklına dahi getirmeden giderdi. Bu adetin en güzel yanlarından biri ise, dün ihtiyaç sahibi olup bugün halini düzeltenler o günlerini unutmaz, fırından ekmek alırken bir de askıya ekmek yazdırmayı ihmal etmezlerdi.
İki somun verir misin beyim?
Buyur bacım.
İki somun da askıya koyuverirsin.
Allah hayrını kabul etsin bacım. Ee, bugün bana yarın sana.
Komşusu açken kendisi tok yatan bizden değildir buyurulmuş. Bunu kendine şiar edinmiş bir toplumun erdemine en büyük örneklerden biridir askıda ekmek.